Tövbe tövbe.
Şu anda çok tehlikeli bir iş yapıyoruz ama hadi hayırlısı.
Ya yolun ortasından gidiyor ya.
<laughs> Bir de kornaya basayım.
Ha, tamam.
<laughs>
<laughs> Ha,
Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Military Base kısmına doğru iniş yapıyorum ve yanımda Ahmet var. Hoş geldin Ahmet.
hoş bulduk abi.
Ne yapıyorsun be ya?
İyi, sen ne yapıyorsun abi ya?
<laughs> A- Aynı be ya. Şöyle silah buluruz inşallah be ya. V S S buldum.
Abi M dört var ama inşallah yetişirim oraya.
Canı azaldı ama vur düşüremedim. Ee, şuraya arkaya birisi indi. O öldü.
Bir takım öldü abi. Biri indi.
Yanıma birisi indi. Daha yeni.
Bir aşağı atladı.
Canı çok az. Helal.
Arkadaş da geliyor.
Arkadan şunun silahını almam gerekiyor. Geldi arkadaşı. Dışarıda.
Ne oluyor gene?
Helal.
Eyvallah abi. Bir cam basmam lazım.
Şu tarafa. Burada arkadaşı.
Tamam.
Köşede. Bombası olabilir.
Geliyorum. Ha, biri burada abi.
Bomba attı. Aynen. Hissettim ya. Artık yok diye.
Helal. Helal çok.
Ali Cengiz oyunu yaptım. Yukarıya çıktım. Arkadaşı yukarıya çıktı diye info verdi. Pencereden atladım, arkasına geçtim.
<laughs>
<laughs> Gördüm.
Klaske nerede?
Bot. Artık yok diye. <laughs>
<laughs>
Hadi o zaman köprüden geri geri geçelim Ahmet. <laughs>
Hadi geçelim abi. <laughs>
Vurmasınlar bizi.
Biz onları vururuz ya, ne olacak diye. Gelin bakalım gençler.
Pusu atmışlar mıdır ya? Zannetmiyorum gerçi.
Bilmiyorum da.
Daha oyunun başı da. Alan yeni daralıyor.
Hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz. Korkarım. Oy.
Hızlı da gidemiyoruz ki geri geri şöyle. <laughs>
<laughs> <laughs>
Tamam, geri geri Pochinki'ye gidiyoruz.
Hadi bakalım. Geri geri Pochinki'yi bastık diye. <laughs> Aa, bot var abi.
Botu geri geri izleyeyim. Dur dur.
Tamam ez hadi bakalım. Tetikteyim ama her an, her an vurabilirim.
Allah, kaçırdım.
<laughs>
Dur. Nereye çevireceğimi şaşırdım bir an. Lan lan olmuyor.
Abi ne yapıyorsun? Abi.
Bekle.
Ben şöyle sağa sola geçeyim de yemeyeyim. <laughs> Gel bakalım.
<laughs> Üstünde kaldı.
<laughs> Bot melek oldu diye.
<laughs>
<laughs> Tövbe tövbe.
Şu anda çok tehlikeli bir iş yapıyoruz ama hadi hayırlısı.
Ya yolun ortasından gidiyor ya.
<laughs> Bir de kornaya basayım.
Ha, tamam.
<laughs>
<laughs> Ha, aferin sana diye. <laughs>
Kimsecikler çıkmadı ya la.
Allah Allah. Bence de çıkmasın zaten.
<laughs>
<laughs> Motorum motorum.
Kimse yok mu ya? Görse de şöyle ne yapıyor bu manyaklar dese.
<laughs> Yaptığımız şey bir sprey atsa yandan biri ikimiz de öldük direkt.
Araç değiştirelim.
<laughs> Çabuk çık gözünü seveyim.
Drop'a gidiyor.
Abi ne yapıyorsun ya?
Geri geri drop'a gittik diye.
<laughs> Ya red zone var, red zone.
<laughs>
Arabadan atlayacağım ben. Atlayacağım ben.
Yok yok, ölmeyecek. Dedik ve öldük.
İnşallah.
<laughs>
Abi yemin ediyorum bak hissediyorum şu an bize düşecek.
Geliyor.
Ay.
Geliyor. Geliyor.
Allah'ım ne olursun yalvarırım. Allah'ım ucundayız ya.
<laughs> Çıktık.
Ah kurtulduk galiba.
<laughs>
<laughs> Ay. Allah korusun diye.
Drop'a geri geri giden manyaklar.
<laughs>
<laughs>
Drop'u geri geri bastık diye. <laughs> Derdimiz neyse abi. Aa fişek attılar. Al abi al al çabuk al.
Aa, adamlar var, adamlar var. İkisi de öldü değil.
<laughs> Geri geri adam vurdum.
<laughs> Tüm oyunu geri geri oynamak.
<laughs> Adamlara sıkarken de geri geri sıkalım bari.
<laughs> Aynen.
<laughs> Niye ölmüyor ya bu ya?
<laughs> Allah Allah, mermi nereye gidiyor acaba?
<laughs>
<laughs>
Adro, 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 Adro.
Ne?
<laughs> Orada diyorum, ters konuşuyorum.
Yukarıda mı? Yukarıda mı?
<laughs> Evet.
Aa.
Adro Adro.
Sıkıyorlar.
Adro. Ah. Adro ne abi? Adro İba. <laughs> Rut Rut Rut. Adro İba Rut Rut. Rut Rut.
<laughs> Tamam Rudur.
Rut. Ruv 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 ruv.
İndi öteki de.
At atladı aynen.
Helal.
Evet.
<laughs> Geri geri vursaydık ya.
<laughs>
<laughs> A V M vardı o herhalde o düşürdüğümde.
Vallahi. Galiba abi.
M iki yüz kırk dokuz almış bu da.
Ters ters. Oh oh. Ben A V M'yi alıyorum o zaman. Ters ters konuştum <laughs> biraz.
Al al.
Çok iyiydi ya.
<laughs> Bunlar manyak değil. <laughs> Kesin. <laughs> Geri geri gidiyorlar filan.
<laughs> Aa, aa, ne yapıyorsun?
Ah. Taşa çarptık. <laughs>
<laughs> Nice. Aa, buggy.
Buggy'yi mi alsak?
Alma. Yok yok.
Aa, ölürsün.
Sağ ol. Sağ ol.
Ama daha kolay sıkarsın Ahmet.
<laughs>
Sen sıkarsın.
Abi boş ver ya. Ah.
Gel gel.
Abi ateş ediyorlar ha.
Nerede?
Ee, susturucuyla da şu yönlerde sanki ya. Tam anlamadım. Uçak da geçti ya.
Ay bu çok yavaş.
Bak aha orada abi bak araç var orada. Ya biz böyle ölürüz.
<laughs>
Abi ne ama ya.
Şurada araç olabilir, oraya doğru gidiyor.
Araç aldı. Araçla yürüyüp gidiyorlar.
Gitsinler. Dört kişi kalmış. Burada da adamlar olabilir, dikkat et Ahmet.
<laughs> Abi ya.
Aa, buraya drop'i düşmüş. Bir buggy daha var ya, tüh.
Ah. Abi adam ah.
Can bas sen.
Sağlık çantası basıyorum. Raşlama abi raşlama.
At at bomba at. Aa, diğer evde de var.
Düştü biri.
Üst kat mı düştü?
Yok. Aşağı düştü abi.
Buradaki üst kat dolu. Nerede ya bu?
Arkadan geldi Ahmet. Arkadan geldi Ahmet ya. Neyse.
Arkada Dina.
O üst kattaki mi atladı arkama acaba? Hiç sesini duymadım.
Abi o köşeden vurdu galiba seni ya.
Köşeden vurmuş olabilir aynı. Yukarıda.
Lan.
Alırsın. Riske atmasaydın ya.
Ah be. Teh.
Neyse ikinci olduk. Güzel, güzel. Bence güzel. Evet, gördüğünüz gibi oyunda saçma sapan bir şekilde geri geri gidip sapıkça bir oyun oynadık arkadaşlar. Yani bayağı bir değişikti ve güzel de bir oyun çıkarttığımızı düşünüyorum. Umarım sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Hala abone değilseniz o abone ol tuşuna da bir basıp tüm olarak bildirimleri açarsanız bu tür videolardan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.